Konya Büyükşehir Belediyesi tarafından merkez dışındaki 28 ilçede okuyan öğrenciler için bilim, tarih ve kültür gezileri düzenlenmeye devam ediyor.
Robot değil diyenler var mı arkadaşlar?
Geziler kapsamında ilçelerden şehir merkezine öğretmenleriyle birlikte getirilen öğrenciler Konya Bilim Merkezi, Konya Büyükşehir Stadyumu, Büyükşehir Taş Bina, Alaaddin Camii, Mevlana Türbesi, Konya Panorama Müzesi ve Kelebekler Vadisi gibi şehrin önemli tarihi ve kültürel mekanlarını yakından görüyor. Bu tür etkinliklerle genç nesillerin kendi şehirlerine olan aidiyet duygularını pekiştirmenin yanı sıra kültürel zenginlikleri tanıyarak daha bilinçli bireyler olarak yetişmelerini sağladıklarını kaydeden Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, bu gezilerde çocuklarımız yaşadıkları şehrin geçmişi ve kültürel değerleri hakkında önemli bilgiler ediniyor. Proje sonuna kadar ilçelerimizdeki 13.007. sınıf öğrencilerimizin projeye katılmasını hedefliyoruz. Geziye katılan tüm öğrencilerimize ve öğretmenlerimize teşekkür ediyorum ifadelerini kullandı.